Ne yaptın Selim? Aradın mı adamın oğlunu?
Aradım ama ulaşamadım.
Belki de Türkiye'dedir.
Yok, ulaşamayınca ben de soruşturdum. Adam en son geçen sene Kurban Bayramı'nda giriş yapmış ülkeye. Üç gün kalmış, sonra Avustralya'ya geri dönmüş. Ben de iş telefonunu buldum. Adam Sydney'de oturuyor. Müdürü iş seyahatinde olduğunu söyledi. Yani adam hala Avustralya'da.
Biliyorsun artık uzaktan kumandayla doluyor bu işler.
Evet, göreceğiz artık adam ülkeye dönünce.
Ha bu arada coğrafi profilleme hakkında haklıymışsın. Adamın öldürüldüğü yerle bulunduğu yer arası iki kilometreden az. Merhaba Zeynep.
Merhaba başkomiserim.
Şimdi elimizde neler var?
Kasadan ve evden aldığımız kan ve dişle kemik kalıntılarının D N A sonuçları için bekliyoruz başkomiserim. Tabii saç ve diş fırçalarından aldığım örnekleri de incelemeye yolladım.
Başka?
Ee, Osman'ın cep telefonunu evde bulamasak da G S M operatörüyle görüştüm numara dökümü için. Parmak izi taraması da çıkınca haber veririm başkomiserim.
Tamam, sağ ol Zeynep.
Rica ederim.
Hadi. Ha, Osman'la İsmail'in hesapları için inceleme başlatalım.
Sizce Gülnaz da işin içinde olabilir mi? Ne dersiniz?
Öyleyse yakalarız Selim. Benim korkum onların da öldürülmüş olması.
O zaman Hulki'yi tekrar sorguya alalım. Ne dersiniz? Belki kadın hakkında bir şeyler biliyordur.
Alalım merkeze.
Ne oldu başkomiserim? Bir gelişme var mı?
Size birkaç soru daha soracağız.
Hayrola başkomiserim?
Gülnaz diye birini tanıyor musunuz?
Gülnaz. Osman'ın yardımcısı mı?
Evet.
Ee, görmedim ama bana bahsetmişti. Sanıyorum üç dört ay önce işe almış. Ev işlerine bakıyormuş. Ha bir de kızı varmış galiba.
Peki nasıl tanıştıklarından bahsetti mi size?
Ya garibanın kızının dışında kimsesi yokmuş. Sokakta kalmış. Osman da acımış evini almış. Son günlerde keyfi pek yerindeydi. Kadın bayağı çekip çeviriyormuş evi.
Acaba aralarında bir şey olmuş olabilir mi?
Ne gibi?
Ya anlarsınız işte yani. Kadın genç ve güzel bir kadınmış.
Sanmam komiserim. Öyle bir şey olsa Osman bana söylerdi.
Osman Bey'in çırağını tanıyor musunuz?
Şahsen tanırım başkomiserim. Ee, biraz uyanık bir çocuktur.
Peki sizce Osman Bey'i o öldürmüş olabilir mi?
Niye yapsın ki böyle bir şeyi?
Para için.
Komiserim, gördünüz Osman'ın halini. Bunu kim yaptıysa sapığın teki olmalı. Tamam, Mehmet biraz para gözdür ama böyle bir şey yapacağına ihtimal bile vermem.
Ya İsmail? Osman'ın dükkanını devralmış.
Devir mi almış? Hayret, Osman asla satmam diyordu.
İsmail'in dükkanın peşinde olduğunu biliyordunuz yani.
Osman söylemişti. İsmail'den pek hoşlanmazdı.
Sizce o mu yaptı?
Henüz bir şey söylemek için erken. Ama önce Gülnaz'ı bulmalıyız. Kadının da kızının da başına bir şey gelmiş olabilir.
Tamam. Ee, şimdi biraz bekleyin. Arkadaşlar gelip parmak izi ve D N A örneğinizi alacaklar.
Tamam komiserim.
Komiser Selim, Gülnaz ve kızının tanık ifadeleri doğrultusunda çizilmiş robot resimlerini ekiplere dağıtırken, Başkomiser Orhan, Gülnaz ve kızı hakkında bir şeyler bulabilmek umuduyla kayıp müracaatlarını tekrar incelemeye karar verdi. Bu arada maktulün evinden ve iş yerinden toplanan onlarca delili incelemek için kriminal laboratuvarındaki yoğun çalışma devam ediyordu.
Zeynep?
Sonunda bitti başkomiserim. Evdeki parmak izlerinden bazıları Hasan Tokgöz'e ait.
Hasan Tokgöz mü?
Eski bir sabıkalı. Yeni çıkmış içeriden.
Ya muşambadaki parmak izleri?
O da Mehmet Aldemir'e ait.
Peki evdeki D N A örnekleri?
Henüz çıkmadı başkomiserim. Sonuçları bekliyoruz.
Selim, hemen Hasan'ın sabıkalı arkadaşlarını arıyorsun. Bunların kesin birbirlerinden haberi vardır. Ben de Mehmet'i sorgulayayım.
Tamam, başla.
Komiserim, bırakın beni gideyim. Bir sürü işim gücüm var.
Biraz zor görünüyor Mehmet. Ama her şeyi anlatırsan başka.
Daha ne anlatayım komiserim size?
Avukat ister misin?
Ne avukatı?
Cesedinin sarıldığı muşambanın üzerinde parmak izin bulundu. Hadi yorma beni de anlat. Para için yaptınız.
Komiserim ne parası? Kimden bahsediyorsunuz siz?
Hasan Tokgöz'ü tanır mısın?
O kim?
Büyük bir ihtimalle suç ortağın.
Yok, tanımıyorum öyle birini ben.
Peki ne işi vardı muşambanın üzerinde senin parmak izin?
Komiserim ben... Ben onu ustama götürmüştüm.
Neyi? Muşambayı mı?
Evet, ustam bugün telefon etmişti. Eşya mı ne saracakmış.
Gittiğinde yalnız mıydı ustan?
Evet.
Yani Gülnaz'la kızı yoktu.
Yoktu.
Sen de fırsat bu fırsat boğdun adamı. Sonra da Hasan'ı çağırdın. Birlikte parçaladınız cesedi.
Ne?
Hasan'ı bulacağız Mehmet. Eğer itiraf eder de söylersen savcıyla konuşurum, işbirliği yaptığını söylerim.
Ya komiserim ben yapmadım. Yemin ederim ki ben yapmadım. Ya ustam babam gibiydi benim.
Otur lan yerine!
Ya, ya bırakın beni gideyim. Ustamı ben öldürmedim. Vallahi ben öldürmedim.
Günaydın Zeynep.
Günaydın başkomiserim.
D N A'lar çıktı mı?
Çıktı başkomiserim. Evden alınan D N A örneklerinin birçoğu kurbana ait. Mutfakta bulduğumuz bıçak, satır ve testerede de kurbanın kanına rastladık. Ayrıca kimlik tespiti için aldığımız D N A ile de birebir örtüştü.
Sonunda kurbanın kimliğini kesinleştirdik yani.
Evet başkomiserim. Ayrıca bahçeden alınan diş ve kemik kalıntıları da kurbana ait.
Başka?
Evden alınan örneklerde bir kadının ve onun birinci dereceden bir akrabasının D N A'sına da rastladık.
Anne ve kız olabilirler mi?
Evet, olabilir.
Peki kasadaki kan?
Kasadaki kanın D N A'sı şimdiye kadar karşılaştırdığımız hiçbir örnekle uyuşmuyor.
Mehmet'e ait değil mi yani?
Hayır başkomiserim. Hulki Bey'den aldığım örnekle de karşılaştırdım. Onu da tutmadı.
G S M operatöründen ses yok mu hala?
Numara dökümü geldi. Kurban cep telefonu hattını olaydan bir gün önce kapatmış.
Peki numaralardan bir şey çıktı mı?
Kurban sık sık başka bir numarayla görüşüyormuş. Ama o hat da kurbanın üzerineymiş.
Hat ona aitmiş ama başkası kullanıyormuş yani.
Evet başkomiserim.
O hat hala kullanımda mı peki?
Kurban aynı gün iki hattını da kapatmış.
Peki, teşekkür ederim Zeynep.
Rica ederim.